Merhaba sevgili güzel ruhlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün konuşturmalı bir böyle aklımdaki kişi açılımı yapacağım. Öyle niyet ettim. Bakalım nasıl mesajlar gelecek. Aklınızdaki kişiye odaklanmanız, onu düşünmeniz, ona niyet etmeniz. Belki varsa aklınızda, tabii ki de mutlaka vardır. Onunla ilgili sorularınızı böyle aklınızdan geçirmeniz, belki ona sormak istediğiniz şeyler var. Çözemediğiniz durumlar var belki aranızda. Bunlara niyet edebilirsiniz. Bakarsınız burada bunlara yönelik cevaplar gelir. Hadi bakalım. Siz ona odaklanıp enerjinizi buraya aktarırken ben de kartlarımı açacağım. Bu kolektife yapılan bir okumadır. Kişisel okuma istiyorsanız Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Oh. Çok fazla kart düştü, almayacağım. Evet. Konuşturma destemden de kartlarımı açmak istiyorum. Bakalım neler söyleyecek. Nasıl bir ruh hali içerisinde, nasıl düşünceler içerisinde, belki kendisinin bile fark etmediği bilinçaltı enerjilerine de odaklanabiliriz bu açılımda.
Şimdi ilk mesajda öyle bir şey gelmiş ki bu okuduğum şeyi, okuyacağım şeyi ilişkinizde eğer görüyorsanız hemen bir önceki açılıma da göz atmanızı isteyeceğim sizden. Diyor ki, özgürlüğümü seninle tamamlayamıyorum, kontrolcü tavırların beni rahatsız ediyor. Yani senin tavırların sebebiyle, kontrolcü tavırların, belki baskıcı tavırların, belki genel olarak kontrolcü tavırların sebebiyle özgürlüğümü yaşayamıyormuş gibi hissediyorum. Kendimi özgür hissetmiyorum. Bu da beni rahatsız ediyor diyor. Bu enerjiyle böyle birebir uyumlu bir açılım yaptık geçenlerde. Anlattığım şeyleri sanki özetler gibi. Hemen bir önceki açılıma göz atın derim eğer bu durumu biraz böyle yaşadığınızı düşünüyorsanız. Onun dışında evet, bu kişi biraz böyle ani kararlar alabildiği bir süreçte gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama çok dengeli değil, onu söyleyeceğim. Yani bir an verdiği kararı böyle bir öteki anda değiştirebilir. Bugün söylediği şey yarın tutmayabilir vesaire. Bu şekilde böyle bir dengesiz bir enerji hakim ve böyle her an her şeyi yapabilir gibi de bir enerji yansıtmış kartlara. Sanki böyle bir panik halinde gibi geldi bana. Yani ondan bir şey istemiş olabilirsiniz. Bir konuda karar vermesini istemiş olabilirsiniz. Bir şekilde bir soru sorup onun cevabını almak istiyor olabilirsiniz. Biraz onu sıkıştırıyor da olabilirsiniz o cevabı alabilmek için. Bu baskıyı üstünde hissediyor kesinlikle. Ve bir yandan da bir panik halinde. Yani o cevabı size vermek istiyor ama ya da hani belki bir şey göstermesini istediniz, belki bir netlik vermesini istediniz. Bunu size böyle bir yandan vermek istiyor ama bir yandan da sanki böyle tamamen kontrolü sizin elinize bırakmak istemiyor gibi. Yani kontrolü bırakmak demek onun için tamamıyla böyle kontrolün size geçmesi demek. Sizin istediğiniz bir şeyi böyle hemen koşulsuz şartsız tamam deyip yapmak istemiyor diyebilirim. Biraz kendi baskınlığını göstermek istediğini görüyorum. Zaten o enerjisi var kendisinde. Yani bu kişi aslında öyle çok herkese boyun eğen, hani vur ensesine al ekmeğini tarzında bir insan değil. Baskın bir karakter olarak görüyorum kendisini. Mantık odaklı bir insan olarak da görüyorum. Ve Eğer böyle ilişkiniz bir süredir devam ediyorsa ve ilişki içerisinde siz iyice böyle dizginleri elinize aldıysanız bu kişi şu anda böyle bir uyanmış ve bu durumdan rahatsız olmuş da olabilir. Yani genel anlamda biraz amacını sorguluyor, İlişkinizin nereye gittiğini sorguluyor. Sizin onun hayatına neler katıp onun hayatına neler aldığınızı, belki neler eksilttiğinizi soruyor, sorguluyor gibi. Böyle bir durumda çıkmış. Çok düşünüyor yani, böyle bir şeyleri gerçekten sorguluyor bu dönem içerisinde. Ve belki de bu kontrolcü tavrınız, hani onun iddiasıyla baskıcı tavrınız. Ya şimdi şöyle, tabii ki de bakış açısı ile bir şeyler çok değişebilir. Bu kişiye göre çok kontrolcüsünüzdür. Başka bir kişiye göre belki tam kararındadır sizin davranışlarınız. Ama burada aklınızdaki kişinin sizi algılayış şeklini de size biraz böyle anlatmak, aktarmak için bunları söylüyorum. Bunun muhakemesini de size bırakıyorum. Hani gerçekten öyle misiniz, değil misiniz? Bunun muhakemesini size bırakıyorum arkadaşlar. Ve diyor ki bu tavrın sebebiyle kendimi sana karşı yetersiz hissediyorum ve bu benim özgüvenimi zedeliyor. Burada kendime olan güvenimi zedeliyor bu durum diyor. Yani bu ilişkiniz içerisinde sizi daha baskın gördüğü için birazcık böyle kendisini daha özgüvensiz hissetmeye başlamış bu kişi. Bir tık daha böyle kendisini göstermek istediğini, kendisini ön plana çıkartmak istediğini görüyorum. Burada ona izin vermeniz daha iyi olabilir. Çünkü hani burada bir güç savaşına girdiğiniz vakitte buradaki kişi biraz çok böyle düşünmeden kararlar alıp o kararları harekete de dökebilir hızlıca. Biraz panik halinde gördüm dediğim gibi. O yüzden şu sıralarda onun söylediği şeyler sonradan geri alacağı sözlere de dönebilir. Biraz böyle kaygan bir zemin üzerinde gibi gözüktü kendisi. Ve yani böyle genel olarak kafası aslında ilişkinizle dolu, oldukça yoğun düşünceler içerisinde. Ama biraz da kafası karışık. Duyguları da aslında burada işin içinde. Size karşı hissettiği şeyler, duygularının yoğunluğunu da bir yandan burada gösteriyor. Ama bir yandan da diyor ki ben böyle hani biraz da kendime özgür karar veriyormuşum gibi, özgürce hareket ediyormuşum gibi de hissetmek istiyorum diyor. Evet.
Şimdi eğer bu bahsettiği şeyler devam ederse belki sizin kontrolcü tarafınız, baskılamanız bu kişiye, yani belki bazen sabırsız da davranıyor olabilirsiniz. Bir şeyler anında olsun istiyor olabilirsiniz. Belli ki bunlardan birazcık rahatsız kendisi ve bu sebeple de diyor ki bitiş çizgisine yaklaştığımızı hissediyorum. Bu aşkımızın zaferi de olabilirdi. Yani aslında bir şeyler güzel de olabilir ama şu anda çok güzel değil. Ve böyle giderse belki de bitiş çizgisine yaklaşıyoruz. Ama bu bitiş çizgisi yerine bizim aşkımızı belki de böyle ispat ettiğimiz bir şey de olabilirdi. Belki daha ciddiyete yürüdüğümüz bir yol da olabilirdi diyor. Fakat arada bu kişinin mesela böyle söylemek istediği, sizinle bir oturup konuşmak istediği şeyler de var. Belki bu bahsettiğim şeyler de içerisinde ama bir kere eğer aradaki iletişim çok yoğun değilse şu anda birazcık onu yoğunlaştırmak istiyor. Sanki sizden biraz kopmuş gibi hissettiğini görüyorum. Belki bu söylediğim şeyleri bir tık böyle geçmişte yaşamış olabilirsiniz. Ve bu kişi şu anda kendisine olan güvenini kaybettiği için sizin hala onu isteyip istemediğinizi bilmiyor olabilir. Ve kendisini yetersiz de hissettiği için çok böyle yaklaşamıyor olabilir. Ama böyle dediğim gibi iletişimi olmayanlar için özellikle söyleyeceğim, bir iletişim isteği var. Bir arada tekrar bir bağ kurma isteği var karşı tarafta. Bunun için bir üçüncü kişiden yardım alabilir. Eğer ki böyle ortak bir tanıdığınız ya da onun bir arkadaşı, belki bir akrabası size böyle yanaşıyorsa, sizinle konuşuyorsa bilin ki arkasında aslında bu kişi var. Ve bir sanki böyle yol yapmaya çalışıyor. Bir daha denemek istediğini ben burada görüyorum. Yani şu an mesela ilişkiniz çok kötü bir durumdaysa bile aslında bir şeyleri düzeltebiliriz. Bir daha deneyebiliriz. Yoluna sokabiliriz bu durumları der gibi bir tavrı var karşı tarafın. Evet, bir takım hayal kırıklıkları olmuş ilişki içerisinde. Belki size bu hayal kırıklıklarını yaşatmış.
Kendisinde de bir takım hatalar olduğunu kabul ediyor. Özellikle sizi bir takım konularda hayal kırıklığına uğrattığını düşünüyor. Özellikle duygusal anlamda arkadaşlar. Yani duygusal anlamda sizi yeterince besleyememiş olabilir, yeterince sevgisini gösterememiş olabilir, hissettirememiş olabilir bunu. Fakat bir böyle özlem duygusu da var burada. Sana sarılmalar biriktiriyorum demiş. Ay ne kadar güzel bir söz. Bakın. Sana sarılmalar biriktiriyorum. Ve duygusal anlamda seni hayal kırıklığına uğrattığımı biliyorum. Yaşamak istediğimi, sana yaşatmak istediğim çok şey var. Ama şu anda bunları henüz hayata geçiremiyorum dediği bir durumda. Bu kişi sizi çok beğeniyor. Bunu söyleyebilirim. Güzelliğiniz veya yakışıklılığınız bu kişiyi çok etkiliyor. Sizi böyle çok yakın buluyor. Yani belki ailesinden birisi gibi, belki çok uzun süredir tanıdığı biri gibi çok yakın buluyor sizi. Sizin enerjinizi çok sıcak buluyor ve aşina sanki size. Yani burada evet bir geçmiş de olabilir. Belki çok fazla bir tarihe dayanan bir ilişkiniz olmayabilir ama sizi çok yakın bulduğunu, size çok böyle aşinaymış gibi hissettiğini burada söyleyebilirim. Biraz sanki çok belli etmeden o sınırlarınızı çizebilirsiniz. Yani ona çok belli etmeden. Evet, yine <laughs> bir takım bir şeyleri kontrol altına alabilirsiniz. Tabii kontrolü biraz bırakmak size de iyi gelebilir. Ama mesela onun çok böyle gözüne soka soka o kontrolcülüğünüzü göstermeyebilirsiniz. Orada işte partneriniz de kendisini birazcık daha özgürleşmiş hissedebilir. Burada aslında özgürleşmekten kasıt hani sen beni bırak ben gideyim de böyle başkalarıyla takılayım tarzı bir özgürleşme değil. Bir tık hani böyle ilişkiniz toksikleşmiş olabilir. Birbirinize çok müdahale ediyor olabilirsiniz. Birbirinizin kararlarına müdahale ediyor olabilirsiniz ki bu uzun süre yapıldığında kişide böyle iradede bir probleme yol açar. Belki de böyle olmuş gibi hissediyor karşı taraf. Dediğim gibi hani bunda haklıdır ya da haksızdır. O muhakemeyi size bırakıyorum ki bazılarınız için haklı olabilir, bazılarınız için hani o kadar da haklı olmayabilir. Belki biraz abartıyor olabilir. Belki çok o tarz bir ilişki yaşamadığı için, aşina olmadığı için farklı geliyor olabilir bu durum ona.
Bu değişkenlik gösterebilir. Evet, yani uzak olanlar için özellikle bir özlem duygusunun olduğunu, bir böyle haberleşme isteğinin olduğunu ve size aslında sarılmak istediğini, belki yani şu an halihazırda beraber olanlar için de aslında bu mesaj gelmiş olabilir. Aslında berabersinizdir, kavgalısınızdır, küssünüzdür ya da belki küs değilsinizdir ama hani ortamda böyle belirgin bir huzursuzluk vardır. Ne olur öyle zamanlarda birbirinize içinizden geldiği gibi sarılamazsınız aslında çok sevseniz de. Bir takım problemler vardır önünüzde. Belki bir şeye gurur yapmışsınızdır. Sarılamazsınız. Bu kişi size çok fazla böyle sarılmak istediğini söylüyor gibi hissediyorum. Doya doya sarıldığımız zamanlara diyelim. Bugünün olumlama cümlesi olsun. Doya doya sarıldığımız, özlem giderdiğimiz zamanlara diyelim. Bu olumlama cümlesini hissettiyseniz, size dokunduysa yorumlara yazıp bırakabilirsiniz. Videomu beğenmeniz ve abone olmanız bana yardımcı oluyor ve bu videoların da devamlılığını sağlıyor. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki açılımda görüşürüz. Bir önceki açılıma da göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.